Gidiyor.
Arkadaşlar merhaba. Harun ustamız bugün sağ olsun Asya Major X6 250 cc motorun debriyaj bakımı, debriyaj teli bakımı, yağ bakımı, karbüratör arızalı olduğu için yeni karbüratör tercih etti.
PZ30.
PZ30 karbüratör aldı.
Manifoldunu da aldık.
Manifoldunu da aldı komple.
Balatayı sıfır değiştirdik. Bu çıkan üstündeki sıfır olan.
Balatayı komple aldı, değiştirdi.
Şimdi toplayacağız. Topladıktan sonra marşa basacağız. Ondan sonra bir video daha gelir.
Ustam olacak mı? Ya tabii ki de olacak ya.
Olur olur. Olmaz olur mu?
Ustamın ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, esen kalın, mutlu kalın. Şimdi biraz sonra bizim yüzümüzdeki gülümsemeyi sizlerle paylaşacağız.
Evet. Abi kapat şunu.